Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bize destek olmak için de zil butonunu aktif hale getirseniz ilk yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Bugünkü yemek menümde arkadaşlar tavuk yemeğim var. Sulu tavuk yemeği ana yemek. Buyurun tarifimize geçelim hep birlikte. Büyükçe bir tavuğum var burada arkadaşlar. Bu yemeği ben önce değişik şekilde pişiriyordum. Şimdi daha değişik şekilde pişiriyorum. Onu paylaşmak istedim sizlerle. Bu şekilde yemeğimizin suyu da berrak oluyor. Daha lezzetli oluyor. Burada sevgili dostlarım bir tavuğumu oraya koydum, parçaladık. Koydum oraya. Üzerine suyunu döktüm. Kanından, kefinden ayır, ayır, ayrılması için bir taşım kaynatıyorum. O kaynamak üzereyken burada bütün domates ve patateslerim var bakın. üç dört diş sarımsağım var. Bütün soğanlarım var. Kapya biberim, salçam, yağım var. Şimdi yarım çay bardağı yağımı tencereme alıyorum. Altını yakıyorum. Salçam bırakıyorum arkadaşlar. Burada bir buçuk yemek kaşığı salçam var. Biber salçası ve biber, e, domates salçası karışık. Şöyle kameramı biraz tencereme yaklaştırayım. O biraz kavrulsun. E, tuzunu şimdi ilave etmiyorum. Salçam çok tuzlu olduğu için biraz salçam kavrulduktan sonra kapya biberini her yemeğimde kullanıyorum ben. Çok lezzet veriyor. Çok da sağlıklı olduğunu biliyoruz zaten. Bu şekilde küp küp kapya biberlerimi doğruyorum. Ben genellikle elimde doğruyorum. Tahta kullanamıyorum arkadaşlar. Daha böyle hızlı hareket ediyorum. Kapya biberlerimi doğradım. Şöyle bir karıştırıyorum. Patateslerimi ilave ediyorum. Bütün bütün. Sarımsaklarımı bütün bütün ilave ediyorum. Ben sarımsağımı genellikle çok yemeğimde kullanıyorum arkadaşlar. Şu biraz çok geldi, onu ilave etmeyeceğim. Şöyle biraz bir iki dakika kavrulmaya bırakıyorum.
Evet sevgili dostlar, kavrulan patatesimin, soğanımın, sarımsağımın üzerine şurada bir, bir taşım kaynattığım tavuklarımı alıyorum. E, suyunu da ziyan etmeyeceğim. Suyu dindikten sonra, kefinden ayrıldıktan sonra suyunu üzerine ilave edeceğim. İnanın bu şekilde yapın, bak suyu da berrak oluyor. Yemeğiniz daha lezzetli oluyor. Hem de kanı, kefi çıkmış oluyor. Üzerinde biriken kefini aldım zaten. İlk çokça bir kefi birikmişti. Şimdi kalanını da süzgeçten süzüp yemeğimi kavrulduktan sonra ilave edeceğim buraya. Yani o suyunu da döküp ziyan etmiyorum. Haşlamış olduğum tavuğumu, tavuğumun suyunu biraz dindikten sonra arkadaşlar, dibe çöktükten sonra tortusu kavrulan tavuğumun üzerine ilave edeceğim. Kavrulmaya bıraktığım tavukların üzerine şöyle yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Bir dolu tatlı kaşığı tatlı biber, toz biber ilave ediyorum. Acıyı seviyoruz ama çocuklar yemediği için acıyı tabağımızda kullanıyoruz arkadaşlar. Tuzuna bakıp eğer tuzu eksikse de tuzuna sonra bakıp ilave edeceğim. Şimdi yemeğimizi kavrulmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gayet güzel yemeğimiz kavruldu. Bakın burada size göstermek istediğim, anlamışsınızdır. Tavuğumun suyun tortusu bak çöktü. Şimdi böyle süzgeçten geçiriyorum. Suyunu tavuğun üzerine ilave ediyorum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın. Kefi de tavuğumuzun kanı, pisliği de burada kalmış oldu. Böylelikle ne oldu? Tavuğumuz, yemeğimiz gayet berrak sulu, lezzetli bir yemek olacak. Şimdi bu su biraz az gelecek. Biraz daha ilave edeyim ben.
Şöyle kaynar su. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum sevgili dostlar. Burada bizim niyetimiz ne? Bildiklerimizi, öğrendiklerimizi sizlerle paylaşıp sizlerin de daha güzel yemekler yapmanızı sağlamak. Gerçekten güzel bir öneri. Ee, kanıdır, pisliğidir, orada kalıyor. Ya, eğer böyle yapmamış olsak bütün e, yemeğimizin içinde kalacak. Onlar da yemeğimizin bulanık olmasına sebep olacak arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra gene beraber olalım. Hep beraber. Evet sevgili dostlarım, yemeğimiz gayet güzel pişti. Şöyle servis tabağımıza alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin inşallah. Gerçekten mis gibi koktu tam arkadaşlar. Çok güzel oldu. Suyu berrak. Lezzetli mi lezzetli. Umarım bu tarifi de yapar denersiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar küçük bir öneri bırakmayı, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Sizlerin destekleriniz bizler için çok önemli. Yeni videolarımızın devamlılığı için desteklerinize tabii ki ihtiyacımız var arkadaşlar. Umarım ince, incelikleriyle birlikte bu yemeğimizi denersiniz. İnan ki memnun olacaksınız. Şöyle bir kontrol edelim. Patateslerimiz pişmiş zaten. Patatesler piştikten sonra tavuklarımız da bakın gayet güzel pişmiş. Yeni videolarda görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize dikkat edin.